Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz ve enerjiniz çok fazla yerindedir diye umuyorum. Bugün aklınızdaki kişiyle ilgili birer açılım yapacağız. Benimle ilgili gerçek niyeti ve amacı nedir diyeceğiz. Bakalım bu aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti ve amacı neymiş? Güncel hislerine ve duygularına da birlikte bakmış olacağız. Birinci destemiz ve ikinci destemiz burada. Hangi desteği daha çok çekmek istiyorsanız, böyle hangi e, destenin e, enerjisi size böyle daha iyi geldiyse o desteği seçmenizi isteyeceğim sizden. Şimdi bir beş saniye odaklanıp ve seçmeye çalışın. Seçtiğinizi düşünüyorum. O zaman hadi bakalım başlayalım. Önce birinci desteği seçenlerle bir başlayalım. Şöyle. Birinci desteği seçenler için niyetleniyorum. Aklındaki kişilerle ilgili, aklındaki kişiyle ilgili gerçek niyeti, amacı nedir bu kişinin? Birinci desteği seçen kişi için aklındaki kişi, gerçek niyeti, amacı, güncel duygu ve hisleri, aralarda neler yaşandı, neden iletişimsizlik oldu? Bize biraz bunlardan bahset tarot kartları. Evet, bakalım birinci desteği seçenler. Evet, birinci desteği seçenler, bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti ve amacı neymiş diye kartlarıma sordum. Şimdi birinci desteği seçenler, bir kere böyle e, bu aklınızdaki kişiyle siz e, böyle güzel konuşmuşsunuz, e, böyle güzel duygular geçmiş, bir aradayken mutlu hissetmişsiniz. Aslında her iki taraf tarafta hissetmiş. Yani siz onunla konuşurken çok mutlu hissetmişsiniz, böyle enerjiniz yükselmiş. Aynı şeyi karşı tarafında hissettiğini görüyorum. E, fakat burada böyle bu ilişkiyi sanki sarmalayan bir negatif enerji görüyorum ben. Ya bu üçüncü kişilerden kaynaklanan bir e, enerji de olabilir tabii ki. Ama böyle sanki e, arkadaş çevrenizden kaynaklanan bazı sıkıntı ve problemler olmuş olabilir. Bakın bu aklınızdaki kişiyle belki siz flört yaşadınız, belki bir geçmişte bir ilişki yaşadınız. Yani yarım kalan bir şeylerin olduğunu görüyorum bir kere. Bu kesinlikle var. Ama e, Bu kişi de dediğim gibi böyle aslında her iki tarafta çok güzel birbirine karşı duygular, hisler beslemiş ama böyle bir e, negatif bir enerji var böyle sanki çevrenizde. Belki bu sizin arkadaş çevrenizden kaynaklanan bir durumdu. Belki de partnerinizin e, arkadaş çevresinden kaynaklanan bir durumdu. Yani bu ilişkinin ya da bu ilişkiye başlamanın e, istemeyenler olmuş olabilir. Ya da ilişkiye başladığınız bu ilişkiyi bozmak isteyenlerin enerjisini görüyorum. Bir kere bu kişi e, bakın sizinle ilgili çok fazla hayaller kurmuş. Yani e, böyle bu kişi de e, böyle biraz su enerjisi de var. Özellikle hava çok fazla. Hava ve toprak çok fazla ama su enerjisi de var. Belki partneriniz e, ikizler, terazi, kova, boğa, başak, oğlak veya yengeç, akrep, balık olabilir. Yani ateşten hiç şüphelenmedim. Ateş, çok fazla ateş enerjisi alamadım bu aklınızdaki kişiden. E, bunları söyleyebilirim. Bir kere bu kişi çok fazla derinlerinde, maneviyatında böyle çok duygusal bir insan mıydı acaba? Çünkü sizinle ilgili çok güzel hayaller kurmuş bu kişi. Hani böyle size karşı bakış açısı değişmiş. Hani hayatı böyle bir anda tökezlerken sanki bu kişiyi ayağa kaldıran siz olmuşsunuz. Onun duygularını tekrar yeşerten, canlandıran kişi siz olmuşsunuz. Bakın sizi böyle elindeki bir mücevher gibi düşünüyor. Bir yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Aslında size karşı da çok güzel duygular beslemiş ve bu filizlenmiş, yeşillenmiş içinde. Fakat karşı tarafın böyle e, bazı içinde halledemediği bazı problemler olmuş. Belki siz e, daha sonradan hani bu ilişki bitti ya da bir kopukluk yaşadı ya, mesela zaten burada söylüyor bana tarot kartlarım. Bu ilişki ya düzeltilirken diyor yarım kalmış diyor ya da e, e, ya da ilişkiye başlamadan önce yarım kalmış diyor. Yani şimdi siz bu aklınızdaki kişi belki flörtünüzdü ve, ve bu flört bir anda ilişkiye dönüşemedi. O diyor yarım kalmış diyor, tamamlanamamış diyor. Hani ilişkiye başlanamamış diyor. Veya siz bir ilişkideydiniz, bu ilişkide problemler yaşıyordunuz ve bu problemler düzeltilememiş diyor, yarım kalmış diyor, yarıda kalmış. Yani bazı şeylerin ucu açık olmuş, böyle bir girdap olmuş, tekrar ta- birbirini takip eden olaylar yaşanmış diyor. Çözüme ulaşmamış sorunlar ve problemler yaşanmış bu kişiyle diyor. Ve bu kişiyle iliş-, iletişiminiz koptuktan sonra sanki siz hayatınıza yeni bir insan almış olabilirsiniz. E, ya da normal bir erkek arkadaşınızla bile konuşurken e, bu aklınızdaki kişi bunu duymuş olabilir ve yıkılmış olabilir. Yani karşı tarafın bir, bir yıkımını görüyorum. Yani sizinle ilgili biraz üzüldüğü, e, problemlerin olduğunu ve bunu açıklayamadığını, kendini düzgün ifade edemediğini görüyorum. Özellikle karşı taraf. Çünkü böyle biraz yıkıma uğramış karşı taraf. Biraz üzülmüş, kendini açıklamakta problemler yaşamış bir girdabın içinde. Ve şu an bu kişi bakın hayatını diyor düzenlemeye çalışıyor diyor. Hayatından diyor bazı insanları çıkarmakla uğraşıyor diyor. Hani ona zarar veren, e, hayatını kötü yönde etkileyen bazı insanları şu anda bu kişiye çıkarma aşamasında diyor. Bakın diyor ki kartlarım bana diyor, e, Yani bazı şeyler toparlanamamış diyor, yarıda kalmış diyor. Böyle bir anda mı bitti acaba aranızdaki e, şeyler? Sorun veya problemler böyle tamamlanamamış, yarıda kalmış ve o şekilde de bitmiş sanki aranızdaki iletişim veya diyalog. Bakın o kişi sizinle, gördünüz mü? Ya evlenmek istiyor. Gerçekten bu kişi sizi evleneceği bir insan olarak bile görmüş. Gerçek niyeti ve amacı buymuş aslında. Çünkü dediğim gibi bu kişi böyle geçmişte e, manevi bir sorun ya da büyük bir problemle karşılaşmış sanki ve siz ona ilaç gibi gelmişsiniz. Onun böyle kötü enerjisini silmişsiniz, ona güzel hisler yaşatmışsınız. Aslında karşı taraf bundan e, her ne kadar memnun da olsa böyle bazen size karşı duygularını hissettirmekte zorluk ve problem yaşamış. Ya da iletişiminizi düzeltmekte ya da bu ilişkide yaşanan bazı problemlerin toparlanmasında büyük bir problem yaşamış. Çünkü karşı taraf kendini açıklamakta dediğim gibi zorluklar çekmiş. Kendini bir türlü iyi, iyi ifade edememiş. Onun üzüntüsünü ve mutsuzluğunu hissediyor. Ve dediğim gibi belki e, onun hayat, hayatına da belki o insan birilerini almış olabilir şu anda. Belki flört ettiği biri ya da ilişkide olduğu bir insan olabilir. E, fakat kesinlikle e, dediğim gibi e, sizi evleneceği bir insan olarak gördüğü için size ben adım atacağını kesinlikle düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hani sizi böyle e, iyi bir insan olarak görüyor. Evlenilecek bir insan olarak görüyor. E, böyle hayatına çünkü onun bambaşka bir dokunuş getirmişsiniz. Hayatını değiştirmişsiniz. Ona güzel gelmişsiniz. İlaç gibi gelmişsiniz kısacası. Ve bu kişi birazcık baskın bir insan mıydı? Yani dediğim dedik bir insan, birazcık otoriter bir insan olarak gördüm bu kişiyi. Bu yüzden belki hani o katı e, görünüşünün altında e, böyle daha e, şey duygusal bir insan da yatıyor. Dediğim gibi çünkü hem hayalperest bir insan, sizinle ilgili hayaller kurduğunu söyledim. Ama oldukça da otoriter bir insan. Belki yakın çevresinde baba figürü ya da böyle bir erkek figürü var. E, belki bir arkadaşı da olabilir. E, bu insanın sanki böyle hayatına, duygu ve düşüncelerini etkiliyor sizinle ilgili. Buna dikkat edelim. Belki babasıdır e, ama böyle bir erkek figürü var yakın çevresinde. Belki çok yakın olduğu bir arkadaştır. Sizinle ilgili duygu ve düşüncelerini kesinlikle etkiliyor. Bu kişi, bunu söyleyebilirim. Bakın zaten bu kişi dediğim gibi size aşık, size çok güzel duygu ve hisler düş-, e, şey besliyor hala ama bu kişi kalp kırıklığı yaşıyor. Bakar mısınız? Dediğim gibi belki siz hayatınızda yeni bir insan aldınız. İşte belki başka insanlarla konuşmaya başladınız ve bu kişinin sanki kulağına gitmiş gibi. Hani illa hayatınızda birini almak zorunda değilsiniz. Belki normal bir erkek arkadaşınız da olabilir. Ama bu kişinin birazcık kalbi kırık ya da kendini gerçekten size açıklayamadığı için bazı eksiklikleri, o tamamlanamamışlıkları belki tamamlayamadığı için çok mutsuz ve üzgün hissediyor olabilir bu kişi. Yani bu kişiden aldığım enerji kesinlikle size karşı çok güzel duygu ve hisler, düşünceler beslemiş. Hani gerçek niyeti gerçekten sizinle evlenmek e, olabilir. Çünkü bu kişi dediğim gibi hani o kadar güzel kartlar çıktı ki arada. Gerçekten enerjisi çok güzel geldi. O yüzden sevgisine inandım ben. Bu kişinin enerjisine inandım.
Ve bu kişinin gerçekten size yazacağını tekrardan düşünüyorum. Yani kartların genel enerjisi ben e, onu aldım. Ama bu kişi şu anda birazcık kalp kırıklığı yaş- yaşıyor. Hayatında bazı şeyleri düzenlemeye çalıştığını görüyorum. E, Ve hayatında onu mutsuz eden bazı insanları da görmüş bu kişi. O yüzden bu kişi onları böyle hayatından dediğim gibi çıkarmaya çalışıyor. Ee, bu ilişkide dediğim gibi işte bazı şeyler toparlanamamış, yarım kalmış, adım atılmakta zorlanmış, ee, belki bir flörtün ilişkiye dönüşmesinde sıkıntılar yaşanmış, böyle yarım kalmış bir şeyler var. Ama böyle e, iki tarafında böyle bir soğuması yok. Özellikle karşı taraftan size evleneceği bir insan olarak gördüğü için hayatına tekrardan sizi almak isteyecek, size tekrardan yazmak isteyecek. Ee, ve bir e, ve dediğim gibi bu kişi böyle sizi altın bir mücevher gibi görüyor böyle elinde. Ee, belki de şu hissi yaşıyor olabilir karşı taraf. Şu anda dediğim gibi hani hayatını düzeltme aşamasında ya bu kişi. O kişi nasıl olsa, yani sizin için nasıl olsa elimde, ben ona yazsam o bana güzel bir duyguyla, güzel bir cevapla kesinlikle karşılık verir. Ben biraz daha bekleyin modunda da olabilir. Buna dikkat. Yani karşı tarafın, çünkü dediğim gibi bakın birazcık baskın ve otoriter bir insan olduğu için böyle hemen yazacağını düşünmüyorum. Ama evleneceği bir insan olarak sizi gördüğü için, gerçek niyeti gerçekten sizinle mutlu olmak için e, olduğu için e, size kesinlikle yazacağını düşünüyorum. Ama yakın vadede gerçekleşeceğini söylemiyor kartlar. Çünkü diyor şu anda hayatını e, hani toparlama aşamasında, hayatıyla ilgili belki de çok önemli bir karar verdi. E, belki bir işe başladı, belki öğrencilik hayatında bazı sorunlar veya problemler yaşadı. Belki de aile hayatında. Diyor ki hani onları bir toparlayacak, e, biraz da e, hani zaman geçecek, ondan sonra yazacak diyor bana tarot kartlarım. Ama size hissettiği duygu ve enerjisi bana çok güzel geldi, saf geldi, böyle temiz geldi. Ee, <clears throat> o yüzden birinci desteği seçenler için gayet güzel çıktığını söyleyebilirim. Ee, o zaman ne yapıyoruz? İkinci desteğe geçelim. İkinci desteği seçenlere bir bakalım. Evet, ikinci desteği seçenler için bakalım. Şu an ee, aklınızdaki kişi sizinle ilgili gerçek niyeti ve amacı neymiş, neler hissediyor, neler düşünüyor, nasıl bir insan, şu anda güncel e, hissettiği duygu ve düşünceler neler, sizinle ilgili gerçek niyeti neydi, sizinle ilgili gerçek amacı neydi, bu süreçte neler yaşandı, iletişimsizlik neden oldu, neden kopuldu ya da neden geri dönmedi size? Bununla ilgili bize yardımcı ol niyet ediyoruz. Enerjimiz uyumlansın ikinci desteği seçenlerle. Evet, şöyle yapalım. <clears throat> Ya değişik çıktı. İkinci desteği seçenler. Şimdi şurayı açalım. Gözüküyordur inşallah. Evet. Şimdi ikinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti ve amacı neymiş, size karşı olan duyguları ve hisleri nelermiş diye şöyle bir baktığımda. Bir kere bu kişi sarsıcı bir gelişme yaşamış sanki. Bu da sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum. Belki siz hayatınızda birilerini aldınız ya da böyle bir flörtleşme aşamasındayız, aşamasındaydınız, konuşamadım, özür dilerim. Ya da e, böyle e, hayatınızda hani normal bir erkek arkadaşınız olur ya, hani böyle kıskanmış sanki ya karşı taraf. Hani böyle size bir kıskancağı bir durum mu yaşandı acaba diye düşünmedim diye. Çünkü karşı taraf böyle bir kıskanmış, bir alt üst olmuş sanki bu aklınızdaki kişi. Bir kere bu aklınızdaki kişiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Çok aktif ve sosyal bir insan olduğunu görüyorum. Yani arkadaş çevresinde çok fazla vakit ayıran bir insan. Aranızda böyle bir zaman problemi oldu mu? Hani geç yazmalar e, ya da il, ilişkinin e, böyle flörtün ilişkiye dönüşmesindeki zaman problemi var. Hani çok geç bazı şeyler için hareket edilmiş gibi geldi. Zamanla ilgili problemler varmış aranızda. Belki geç yazmalar da olabilir. Bu sizden kaynaklı da olabilir, onunla da ilgili. Çünkü karşı taraf sosyal çevresine, arkadaşlarına daha çok vakit ayıran bir insan gibi geldi bana. Hani böyle arkadaşlarıyla bir aradayken belki size geç mi yazdı, böyle bir iletişimsizlik, bir problem görüyorum arada bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Ve bu kişi sarsıcı bir gelişme yaşamış. Sanki sizi kıskanmış da alt üst olmuş gibi ya da siz hayatınızda başka birilerini aldınız, onun e, kulağına farklı mı gitti? Yani normal bir erkek arkadaşınızı bile belki bir flörtünüz, bir ilişkiniz olarak zannetmiş olabilir. Bu kişi oldukça sarsılmış ve şu anda üzgün gözüküyor, mutsuz hissediyor. Çünkü sizinle iletişim kuramadığı için böyle bir boşluk hissi yaratmış onda. Hani diyor acaba tekrar iletişime geçsem mi diye de böyle kendi kendine sürekli sorular soruyor. Bakın bu kişi hala umutlu ve size bakıyor. Sizinle yaşadığı anılara, sizinle ilgili e, bazı e, belki bir eşya, belki bir hediyeniz vardır onda, onda bir iz bırakmışsınızdır. Belki bir konuşma da olabilir bu. Böyle açıp açıp bakıyor. Çünkü hatıralara, anılara önem veren bir insan ve onda o kadar güzel hisler bırakmışsınız ki ve üçlü vade görüyorum. Belki üç ay, belki üç sene, belki de işte ayın üçü gibi e, bir iletişim tekrar söz konusu olabilir bu kişiyle. Fakat bu kişi dediğim gibi sanki e, böyle hislerini açıklamakta zorluk yaşayan ya da arada bir problem veya tartışma olduğunda onu çözmek için uğraşmayan, hani kaçak göçek bir insan deriz ya, bu kişiden de öyle bir enerji aldım.
Ee, yani tam dürüst olamamış olabilir. Bazı yalanlarını yakalamış olabilirsiniz. Belki emin olamadınız bu kişiden. Belki siz şu şekilde sorgulamış olabilirsiniz. Bu kişi acaba benim hakkımda gerçekten ne hissediyor? Hani gerçekten benimle birlikte olmak istiyor mu? Siz böyle bir kararsızlık yaşamışsınız. Onun niyetinden, onun amacını anlayamamışsınız. Çünkü karşı tarafta bunu açmamış, açmakta zorlanmış ya da dediğim gibi bir problem çıktı, e, aranızda bir tartışma çıktı, onu toparlamak bile istememiş olabilir. Biraz miskinlik var bu kişide, böyle birazcık haylazlık var sanki. Belki bir yalanını da yakamış, yakalamış olabilirsiniz. Dediğim gibi aranızda sizin tamamen bir zaman problemi olmuş. Ya dediğim gibi bu aklınızdaki kişiyle belki flört aşaması yarım kaldı. Belki de ilişkiniz varken ilişkiniz e, bir anda bitti. E, ve bu kişiyle dediğim gibi e, bu kişi çok sosyal bir insan olduğu için sanki arkadaş çevresine daha çok vakit ayırdığı için sizinle e, size böyle daha geç yazmalar. Hani aranızda bir zaman problemi olduğunu görüyorum bu ilişkide. Bir diyalog kurarken, bir mesajlaşırken mesela hani çok geç yazma, e, onu çok düşündüğümü hissetmesin, hani ona bağlı olduğumu, ona çok takıntılı olduğumu ya da ona değer verdiğimi hissetmesin gibi bir kafası da olabilir karşı tarafın. Ama siz de yapmışsınız. Hani evet, o bana ne yapıyorsa ben de ona aynısını yapacağım. Sizde de bir inatçılık olmuş sanki ve dediğim gibi bu ilişkide ben bir zaman problemi görüyorum. Hani belki problemler çok çok üste geldi bir ilişki içerisindeyseniz eğer bu kişiyle problemler çok üst üste gelmiş ve çözülmemiş. Hani zamana bırakılmış. Uzun bir vadede böyle sanki bir, böyle bir girdap oluşmuş bu ilişkinin içerisinde ya da bir flörtünüz de olabilir. Bu flörtle, bu flörtün ilişkiye dönüşmesinde bazı problemler olmuş zaten, zamanla ilgili olmuş. Karşı taraf böyle daha geç yazarak e, sizi sinirlendirmiş. Siz de o yüzden kararsız kalmışsınız. Acaba demişsiniz ki bu kişi gerçekten bana değer veriyor mu? Acaba bu kişi gerçekten benimle ilgili iyi bir şey hissediyor mu? Siz onu algılamakta biraz problem yaşamışsınız. Ve bu kişi bakın dışarıya ve sosyal hayatına daha çok verici olmuş. Bu ilişkiye siz daha çok önem verirken o daha az, az önem vermiş. Siz, e, belki de karşı taraf şunu düşünmüş olabilir. Hani ben ona çok takıntılıymışım, ona çok değer veriyormuşum gibi hissetmesin. Anında cevap vermeyeyim, işte anında şu mesajı atmayayım ya da onu çok düşündüğümü anlamasın gibi bazı problemler de yaşamış olabilir. Çünkü bu kişi bakın hala sizi düşünüyor. Yani yaşadığınız güzel bir anı, yaşadığınız güzel bir konuşma, hani açıp açıp ona bakıyor sanki ya da sosyal medyanıza girip çıkıyor olabilir. Bakın zaten bu kişi sizi hala izliyor, görüyor musunuz? Sizi sosyal medyadan takip eden bir insan bu. Ve bakın burada e, dişil enerjinizi çok yüksek bulmuş. Sizin çekim enerjiniz, hani böyle çekici insan olur ya, hani e, böyle bir çekici kadın olarak görmüş sizi. Hani çok hoşuna gitmişsiniz bu yüzden. E, hani böyle inatçılığınızla, hani o ne yapıyorsa ben de aynısını yapacağım kafasında olduğunuz için belki de e, o kişiyi, e, o kişiyi bu şekilde etkilemişsiniz siz. Dişil enerjinizi de etkilemişsiniz. Zaten onun için bir başroldesiniz. Bakın.
Diyor ki onun hayatına kim gelirse gelsin, ister flört ettiği insan olsun, ister hayatına başka bir insan alsın, o diyor sizden yine vazgeçmeyecek diyor. Çünkü siz zaten bu hikayenin ana kahraman, kahramanısınız ve başrolüsünüz. Bakar mısınız? Burada yıldız gibi parlayan, onun hala aklında ve düşüncelerinde olan kişi sizsiniz diyor ikinci desteği seçenler için. Ve bu kişi bakın, Ee, dediğim gibi hayatına birilerini almış olabilir. Belki siz bir yıkıma uğramış olabilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi bakın hala bu kişi sizi düşünüyor. O, o diyor ki kimi alırsa alsın hayata tamamen geçici, tamamen aslında bu kişiyi unutmak için yaptı. Sizi unutmak için yapmış bazı şeyler aslında. Ya da siz hayatınıza birilerini aldınız. Ee, bir flört oldu ama bu kişinin kulağına gelmiş bir şeyler. Bu kişi sizin hakkında e, hala konuşuluyorsunuz. Bu kişinin çevresinde de hala konuşuluyorsunuz. Buna dikkat edin, aman diyeyim, dedikodular dönüyor. <laughs> Ben buradan bu enerjiyi aldım. Yani bu kişinin çevresinde de siz konuşuluyorsunuz ve bu kişi bakın sizin hala sosyal medyanıza girip çıkıyor. Hani belki arkadaş değilsinizdir, Instagram'da da olabilir, başka bir mecrada da olabilir. Belki arkadaş değilsiniz ama yine de hesabınıza girip girip çıkıyor. Hani hala sizi takip ettiğini söyleyebilirim. Ya siz hayatınıza birileri, birini aldınız. Eee... O kişi bundan dolayı yıkıldı. Kulağına çünkü bir şeyler gitmiş. Belki de normal erkek arkadaşınız da olabilir. Ama bu onun kulağına farklı gitmiş olabilir. Farklı algılamış olabilir. Ee, ya da o, o hayatına birilerini almış olabilir. Ama onun aldığı, hayatına aldığı şu an e, kişiler varsa bile bu geçici diyor. Çünkü diyor ki başrol diyor soruyu soran, desteği seçen kişidir diyor. Çünkü diyor sizin enerjiniz o kadar güçlü ve dişil enerjiniz o kadar yüksekmiş ki onda diyor çok güzel hisler bırakmış ve bu kişi hala o anıları düşünüyor zaten diyor. Ve dediğim gibi bakın bu kişi hala sizi sosyal medyadan takip ediyor zaten. Ve bakın kişi kendi içerisinde bazı üzüntüler yaşıyor, bazı problemler yaşıyor şu anda. Üzülmüş, yıkılmış, belki hayatında sarsıcı bir gelişme de yaşamış olabilir. Belki hayatında bazı şeyleri e, yoluna koymak için bazı e, şeyler yapıyordur şu anda. E, olabilir. Yani gerçek niyeti ve amacı bu, bu ilişkide ya da e, bu iletişimde bazı problemler olduğu kesin. Ben zamanla ilgili bir problem gördüm. Geç yazma ya da flörtün ilişkiye dönüşme sürecinin geç olması, bazı şeyler için geç kalınmış olması. Hani bunlar bence en büyük problem olmuş sizin iletişimsizliğinizde. Ve bu kişi e, ve bu kişiyle belki iletişiminizde e, sizin arkadaş çevreniz de çok etkili olmuştur. Belki bir arkadaş vasıtasıyla, belki bir sosyal medya vasıtasıyla, e, belki de iş yerinde. E, sanki öyle bir ortamda ya da bir okul ortamında böyle bir iletişim kurulmuş. Birileri vasıta olmuş sanki. Birileri böyle e, hadi yaz demiş, desteklemiş, böyle üçüncü kişiler var bu ilişkinin başlamasında ya da bu dile, ya da bu diyaloğun başlamasında. Dediğim gibi bakın bu kişi şu an bir ikilem yaşıyor. Dediğim gibi hayatını birilerine almış olabilir bu kişi. Bir flört almış olabilir. Ama bakın hala diyor ki bu kişi şu an içinde çok büyük ikilem yaşıyor. Onun için doğru olanı bilmiyor. Çünkü e, ama sizin hakkınızda çok güzel şeyler hissettiğini söyledim. Ama şu an e, böyle bir kararsızlık içerisinde bu kişi, böyle bir ikilemde kalmış.
Acaba zamanında siz de mi kaldınız bu kişiyle ilgili diye düşünmedim değil. Yani bunu da bir ihtimal olarak söyleyelim. Ee, ama bunları söyleyebilirim. Sanki o şu anda böyle bir ikilemde kalmış bu kişi. Ben bu kişiden bir kere e, su enerjisi çok fazla aldığımı söyleyemem. Belki yükseleni olabilir ama böyle hava ve toprak yine maalesef çok zengin. Yani genellikle tarot kartlarında çıkan enerji bu olduğu için söylüyorum. Burada da aynı şekilde gördüm. İkizler, terazi, kova, boğa, başak, oğlak olabilir. Pek fazla e, ateş enerjisi almadım. Sadece şurada vardı biraz ateş. Ee, ama su da olabilir. Yengeç, akrep, balık da diyelim bence. O da diğer ihtimalimiz olsun. Dediğim gibi bu kişi ile ilgili böyle biraz problemler yaşanmış. Evet, ama bu kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti ve amacı sizinle gerçekten mutlu olmakmış. Ama bunu e, hani iletişiminiz varken bunu yapamamış. Gerçek niyetini, gerçek amacını siz de doğru hissedememişsiniz. Siz de ikilemde kalmışsınız. Ve o da bunu hissettirememenin e, üzüntüsünü yaşamış zaten. Keşke demiş benim gerçek niyetimi ve amacımı karşı tarafa anlatabilseydim. Hani e, bazı şeyler için düzgün hareket edebilseydim. Keşke kendimi daha doğru açıklayabilseydim. Çocukluk yapmışım hani e, di- diyebilir. Bu kişi zaten şu anda bunu diyor ve bunun pişmanlığını yaşıyor. E, ama gerçek niyeti ve amacı aslında sizi böyle hani ya gelip geçici gibi böyle bir konuşma olmuş sanki aranızda e, ya da ilişkinizde hani böyle bir anda başlamış da olabilir. E, ama daha sonrasında hani bu iletişiminiz koptuktan sonra karşı tarafın çok pişman olduğunu, sizinle ilgili o yaşadığı güzel anıları, hislere ve düşüncelere kapıldığını görüyorum bu kişinin. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanalımda e, görmek istediğiniz farklı videolar varsa e, lütfen yorumlara yazın. E, elimden geldiği kadar e, yardımcı olup da cevap vermeye çalışacağım. E, çok teşekkür ederim beni izleyenlere. Umarım enerjinizi her zaman yüksek tutarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.